Arkadaşlar bugün aydınlanma ve gölge olaylarıyla alakalı sorular çözeceğiz. İlk önce gölge olayları, sonra da aydınlanma olayları ile ilgili sorulara bakacağız. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda kaynağın önüne saydam olmayan cisim ve perde şekilde gibi yerleştiriliyor. Buna göre perde üzerinde oluşan gölgenin görüntüsü aşağıdakilerin hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi öncelikle şunu biliyoruz. Bir tek kaynak varsa perde üzerinde sadece tam gölge oluşacak. Bunun için biz de hemen bir çizgilerimizi çizelim. İlk önce kaynaktan engelin üstüne bir çizgi, aynı kaynaktan engelin altına bir çizgi vereceğiz. Bu çizgi aralıklarında kalan bölge tam gölge alanını oluşturacak arkadaşlar. Şimdi siyahla çizelim. Şu gördüğümüz yuvarlak cisim alanı tam gölge alanı oluşacak arkadaşlar. Tam gölge. Tam gölge alanı baktığımızda 1, 2, 3, 4 birimlik bir alana tekamül ediyor. 4 birimlik alanı tekamül ettiği şıkka baktığımızda arkadaşlar B şıkkında 4 birimlik alanı görebiliyoruz. Şöyle 4 birimlik alanı görebiliyoruz. İlk sorunun cevabı B şıkkı deriz. Hemen ikinci soruya bakalım. K1 ve K2 kaynakları opak cisim ve perdeyi şekildeki düzenek hazırlıyorlar. Opak dedi arkadaşlar, burada saydam olmayan cisimlere biz opak cisim diyoruz. Buna göre perde üzerinde oluşan gölgenin deseni aşağıdaki hangisi gibidir diyor. Şimdi iki tane noktasal kaynak kullanıldığı için hem tam gölge hem de yarı gölge oluşacak. Biz de bununla alakalı bir çizimler oluşturalım. Hemen çizgimizi ayarlayalım. K1 için cismin üstüne ve altına gönderelim. Aynı şekilde K2 için de farklı renkte gönderelim. K1 için de farklı renkte gönderelim. Şu şekilde kırmızıyla gönderdiğimiz bölge arkadaşlar K2'nin hiç görmediği alan. K1'in görmediği alansa sadece mavi alanla içerisinde kalan alan. Şimdi onu renklerle aynı şekilde çizelim. Şu maviyle çizdiğimiz alanı arkadaşlar K1 görmüyor. K2'nin görmediği alanı da hemen çizelim. İçeriye alalım. Kırmızıyla yuvarlak içine aldığım alanı ise K2 hiç görmüyor. O zaman yeşille çizdiğim alan arkadaşlar, şu yeşille çizdiğim alan yarı gölge alanı. İçerisinde siyahla çizeceğim alansa şu içerisi tam gölge alanı. Şimdi tam gölge alanına baktığımızda arkadaşlar büyük bir alan. Onun üzerinde de bir birimlik bir yarı gölge alanı var. Buna baktığımızda hangi şık bize bunu gösteriyor? D şıkkında biz bunu doğru olarak görebiliyoruz. Bir sonraki soruya geçelim.
K ışık kaynağı önüne 2 adet özdeş opak küre ve perde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Kürelerin perde üzerindeki gölge deseni aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Şimdi tek bir kaynak olduğu için arkadaşlar yarı gölge oluşmayacak her zamanki gibi. Tam gölge alanları oluşacak. Biz bu kürelerin altına ve üstüne ışınlar göndereceğiz ve şekli çizmeye çalışacağız. İlk önce tam bir orta merkezinden ayrı ayrı gönderiyoruz arkadaşlar. K'dan alttakine doğru gönderiyoruz. Bu oluşan bölgelerde arkadaşlar yuvarlak çizgiler çekeceğiz. Peki yuvarlak çizmemizin sebebi ise arkadaşlar bu cisimlerin şeklini alması, bu gölgelerin bu cisimlerin şeklini almasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yuvarlak birbirine eş tam gölge alanlar oluştu arkadaşlar. Tam gölge. Bunun sebebi ise bu saydam olmayan opak yani cisimlerin kaynağın önüne konması ve bundan dolayı da tam gölge oluşmasıdır. Hangi şıkta ikisine eşit ve aynı büyüklükte? Bakıyoruz burada. Hemen kırmızıyla çizelim. Bakın şurada gördüğünüz alan 2 birim arkadaşlar. Burada B şıkkında da gördüğünüz alan 2 birim. O zaman cevabımız B şıkkı. K ışık kaynağı önüne 1 ve 2 nolu opak engeller perde şekildeki gibi yerleştiriliyor diyor. Engellerin perde üzerinde yarattığı gölge deseni hangi şekildeki gibi olur diyor. Şimdi baktığımız gibi K noktasal tek bir kaynak. Noktasal tek bir kaynak olursa arkadaşlar perde üzerine sadece tam gölge alanı oluşur. Burada tam gölge alanı oluşturduğu direkt C şıkkı zaten gözüküyor. Biz ama şekillerini çizelim, göndermeye çalışalım tekrardan. Şimdi K'dan arkadaşlar birinci engele gönderdiğimde şu şekilde, ikinci engele gönderdiğimde bu şekilde bir ışınlar gönderelim. Zaten alttan gönderdiğimiz direkt alta geliyor. Gördüğünüz gibi birinci gösterdiğim birinci ve ikinci çizgilerde ikinci çizgi birinci engelden geçemediği için arkadaşlar, yani 2 ile 1 arasındaki alan da siyah görünecek. Şöyle hemen siyah rengimizi kullanalım. Yani şu gördüğümüz alan tamamıyla siyah olacak arkadaşlar. C şıkkında da bu gösterilmiştir. Hemen 5. sorumuza devam edelim. K1 ve K2 ışık kaynakları opak küre ve perde ile şekildeki düzenek oluşturuluyor. K1 ve K2 buna göre perde üzerinde oluşan gölge deseni aşağıdakilerin hangisi gibidir diyor. Şimdi öncelikle şunu biliyoruz. İki noktasal kaynak olduğu için hem tam gölge hem de yarı gölge oluşacak arkadaşlar. Şimdi K1 için hemen cismin şuradan silgiyi çıkartalım. Hemen bir çizgi çizelim. Üstüne ve altına gönderiyoruz arkadaşlar. K1. Şimdi K2 için farklı renkte gönderelim.
Gördüğünüz gibi farklı renkte gönderdiğimizde farklı göremedikleri alanlar var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Kırmızıyla maviyle çizdiğim alanlarda şöyle ikisinin de göremediği ve kesiştiği bir alan var. Bu ikisini görüp de kesiştiği alan arkadaşlar siyah içine alacağız. Şu gördüğümüz alan arkadaşlar tam gölge alanı. Neden? Bu alanı arkadaşlar ikisi de göremiyor. Yani bu alan iki ışıktan da faydalanamıyor. O zaman iki ışıktan da faydalanamayan yer tam gölge. Sadece bir kaynaktan aydınlanan yerlerse yarı gölge oluşturacak. Buna baktığımızda hangi örnekte var? B şıkkında bu örnekte doğru cevabı oluşturuyor. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. K1 ve K2 noktasal ışık kaynakları opak küre ve perde ile şekildeki düzenek oluşturuluyor. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge deseni aşağıdakilerin hangisi gibidir? Evet, gene aynı şekilde arkadaşlar üzerine çizim yapacağız. Kırmızıyla gönderelim çizgilerimizi. İlk önce K1, K2 için gönderelim. Cismin bir altından bir üstünden. Bunu göndermemizin sebebi arkadaşlar göremediği alanı bulmamız. Göremediği alanı bulursak zaten siyah olan kısımları da bulmuş olacağız. Mavi renkli içinde K1 için gönderelim. Gördüğünüz gibi K1 biraz daha az alanı, daha fazla bir alanı tarıyor arkadaşlar. Şimdi bunları yuvarlak içine alalım. Şu şekilde kırmızıyı da kullanalım. Evet, şimdi baktığımızda arkadaşlar ikisinin görmediği, yani K1'in görmediği alan ikisinin de görmediği bir alan. Ama farklı olarak burada gördüğünüz gibi kırmızıyla gösterdiğim alansa daha geniş bir alanı göremiyor. O zaman burada bir yarı gölge alanı oluşuyor. Baktığımızda şıklara burada yarı gölge alanını oluşturduğu bir alan var. İkisinin göremediği bir alan. D şıkkında hemen şöyle bir siyahla çizelim. Şu gördüğümüz alanı arkadaşlar ikisi de göremiyor. O zaman biz ne diyeceğiz? Üstte bir siyahlık var. Aşağıda yeşille çizdiğim alan. Hemen yeşille çizelim. Şu alanı ise bir yarı gölge alanı oluşuyor. O zaman hangi şıkta var? Üstte bir karartı oluşacak. Aşağıda tam gölge alanı oluşacak. D şıkkında bu örneğimiz var arkadaşlar. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. K1 ve K2 noktasal ışık kaynakları opak küre ve perde ile şekildeki düzenek oluşturuluyor diyor. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge deseni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi K1 ve K2'de gene aynı şekilde ışınlarımızı gönderelim. Kürenin altına ve üstüne olacak şekilde. Yeşille gönderdiğimiz K2, kırmızıyla gönderdiğimiz ise K1 olsun arkadaşlar.
Şimdi gördüğümüz gibi gene göremedikleri ve gördükleri alanlar var, ikisinin farklı farklı. Biz kesişim noktalarına bakacağız. Şimdi yeşille taradığım alanı K2 göremiyor. Kırmızıyla taradığım alanı ise K1 göremiyor. Ama ikisinin göremediği ortak bir alan var arkadaşlar. Kesişim kümesi de diyebiliriz biz buna bir nevi. Hemen siyah içine alalım o alanı. Şu gördüğümüz siyahla çizdiğim alan arkadaşlar her ikisi de göremiyor. Peki bu yeşilin içerisinde kalan alanı sadece K1 görebildiği için yarı gölge oluşuyor. O zaman şıkkımız aşağıdakilerden C şıkkı oluyor. Bir sonraki soruya geçelim. K1 ve K2 noktasal ışık kaynakları ve delikli bir levha şekildeki düzenek oluşturuluyor. Perde üzerinde iki farklı tonda aydınlık bölge oluşuyor. Buna göre işlemlerin hangileri her iki aydınlık bölgenin alanı artar diyor. Şimdi bakalım. Yani bu öncelikle soruyu da diyor ki her iki aydınlık bölgenin artmasını istiyor. Şimdi bir ışınlarımızı bir gönderelim biz renkli şekilde. K2'den bir çizgimizi çizelim. Evet, delikten arkadaşlar geçecek. Şu şekilde. Bakın bu delikten tam geçtiği alanı alıyorum. Hemen çizelim şu alanı. Aynı şekilde de yeşille gönderelim K1 için. Gördüğünüz gibi K1 biraz daha az bir alanı aydınlatabiliyor. Yeşille boyadığım yer K1'in aydınlattığı yer. Şimdi diyor ki K1 kaynağı K2 kaynağına yaklaştırılırsa. K1 kaynağına bakalım. Diyor ki biraz daha K2 kaynağına yaklaşırsa. K2 kaynağına yaklaşırsa arkadaşlar ne olacak? Şimdi en aydınlık bölge ikisinin de ışık aldığı yeşil alanlı bölge. Kırmızı alanla yeşil alan arasında kalan bölge ise şu gösterdiğim an yarı gölge alanı arkadaşlar. Burası en aydınlık kısım. Yani bunun perdenin geri kalan kısmı ise karanlık oluyor. Neden? Çünkü biz ışığın doğrusal yayıldığını biliyoruz. Doğrusal yayıldığında arkada kalan kısımların karanlık olacağı düşünülüyor. K1 kaynağı K2 kaynağına yaklaştırırsak arkadaşlar ne olacak? Açısı gitgide artacak. Yani en aydınlık, her iki aydınlık bölgenin alanı artacak mı? Hayır. Sadece arkadaşlar içerisindeki geniş aydınlık alan artacak. Yeşil K1'i K2'ye yaklaştırırsak yeşil alan artacağı için yukarıya doğru bir artış gösterecek. Hem o zaman ne olacak? En aydınlık alan bölgesi artacak. Yaklaştırması her ikisini arttırmamış olacak.
Ondan sonra delikli levhanın perdeden uzaklaştırması. Arkadaşlar şimdi delikli levhayı perdeden uzaklaştırırsak diyor ki sol tarafa doğru yaklaştıralım. Sol tarafa doğru yaklaştırırsak bunun yuvarlağın içerisinde daha geniş bir açıyla girecekleri için arkadaşlar her ikisi de şöyle yeşille K2 için gösterdim. Şimdi K1 için bakın daha geniş bir alanı tarayacak. Daha bir geniş bir alanı taradıkları için oluşturdukları aydınlık alanlar artacak. K2 ışık kaynağını delikli levhaya yaklaştırması. K2 kaynağını delikli levhaya yaklaştırırsam arkadaşlar farklı bir renkle çizelim. Bunu da mavi renkle çizelim. Şimdi şu noktadan alıyoruz. Evet, K2'nin yeni şekli daha geniş bir aydınlık alan oluşturuyor. Fakat K1 değişmediği için her iki aydınlık bölgeden bahsettiği için sadece birini büyütüyor. Onu da almıyoruz. O zaman şıkkımız yalnız B şıkkı oluyor. Şimdi yeni bir soruya geçelim. Küresel ışık kaynağı ve opak küresel engel aynı düzlemde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Küresel ışık kaynağına bakan gözlemcilerden hangisi ışık kaynağı tamamını görebilir diyor. Arkadaşlar şimdi tamamını görebilmesi. Şimdi sırayla bakalım. M'ye. M hiçbir türlü gönderdiğimiz ışınları hiçbir türlü ışık kaynağını göremiyor. Bunu zaten net bir şekilde görebiliyoruz. K için bakalım. K'ya gönderiyoruz. K'nın da göremediği belli bir alan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu alan arasındaki mesafeyi K göremiyor. Şimdi L için bakalım buna. Ekranı bir silelim. L için bakalım. L'de bir alttan bir gönderiyorum. Sonra şeklin üstünden gönderiyorum. Arkadaşlar bir tanesini örnek olarak çizeyim şuraya. Şu gördüğümüz alanı siyah olarak görüyor. Yani L'den bakan gözlemci bir nevi sanki güneşin önüne bir ay geçmiş gibi orada bir yuvarlak boşluk görüyor. Karanlık görüyor. O zaman diğer için bir tekrardan bir bakalım. P için bir bakalım. P için alttan ve üstten gönderiyorum ışınlarımı. Evet, P'de bir karanlık bir alan oluşuyor ışık kaynağının üzerinde. N için bakalım buna. N'den gönderdiğimde arkadaşlar engelin altına veya üstüne herhangi bir engelle temas etmediği için ışık kaynağı net bir şekilde görüyor. O zaman şıkkımız buradan N şıkkı oluyor. Denizli diyoruz. Evet, ikinci sorumuza gelelim. Dünya etrafında dönen ay şekildeki konuma geliyor diyor. Buna göre ayın K noktasından görünümü hangi şekilde olur diyor. Şimdi K noktasından bakan gözlemci ayı görecek. İlk önce ışınlar soldan sağa doğru geliyor ve ayın arkadaşlar şu yarısını maviyle çizdiğim kısmını aydınlatıyor. Biz buna baktığımızda sarıyla gönderelim. Engele baktığımızda şu şekilde sarıyla çizdiğim alanı görebiliyoruz. Yani şu kırmızıyla ayırdığım kısma bakıyoruz arkadaşlar biz yarısını. O zaman baktığımda sol tarafını karanlık, mavili olan kısmı, sağ tarafını ise sol tarafını aydınlık, sağ tarafını karanlık görüyoruz. Bunu da hemen şöyle çizelim. Baktığımızda sol taraftan güneş ışınları geldiği için bu tarafı aydınlık, göremediğimiz kısımsa karanlık oluyor. A şıkkında gösterilmiştir. Diğer soruya geçelim. Bir küre ortasında ikiye bölünerek 1 ve 2 konumlarına konuluyor diyor. K ışık kaynağı perde üzerinde oluşturduğu gölge deseni hangi seçenekteki gibidir diyor. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki noktasal ışık kaynaklarından çıkan ışınlar doğrusal olarak yayılıyor ve önüne çıkan opak ya da saydam olmayan cismin şeklini alarak karşı tarafta bir gölge oluşturuyor. Önüne koyduğumuz cisme göre bir gölge oluşacak. Önceki örneklerde baktığımızda hep yuvarlaktı. Şimdi yarım küre konmuş üzerine. Yarım kürenin şekli perde üzerine yansıyacak arkadaşlar. Bir gölge olarak tabii ki de. Şimdi hemen bununla alakalı bir K'dan ışınları gönderelim. Şöyle tam olmadı. Bir tane daha gönderelim. Gördüğünüz gibi engelin bayağı bir yukarısını karanlık yapıyor. Düz bir tane gönderdik. Bir de aşağı gönderdik. Demek ki yukarıda oluşacak şekil arkadaşlar çok büyük bir şekil. Yukarıdaki şeklimiz ve yarım küre olması gerekiyor ve aşağıdakine göre çok daha büyük olması gerekiyor. Bunu nasıl anladık? Gördüğünüz gibi birinci tarafta ekrana bile sığmadı ve yukarı çıktı. Aşağıda da küçük bir küre olacak. Yukarıda büyük bir küre, aşağıda küçük bir küre ve bunlar tam gölge. Neden tam gölge arkadaşlar? Tek bir kaynak olduğu için tam gölge. Bunu hangi şıkkımız bizi gösteriyor? C şıkkımız bunu gösteriyor. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Küresel bir cisim üzerine paralel silindirik ışın demeti düşürülüyormuş. Küresel cisme yukarıdan bakan göz cismi nasıl görür diyor. Şimdi ilk önce sol taraftan bir aydınlık ışın geliyor arkadaşlar. Bir ona bakalım. Cismin yarısını, bu kısmını aydınlık yapıyor. Çünkü diğer kısmına küresel olduğu için bu ışık düşürmüyor. Aynı güneş gibi düşünürsünüz. Dünyanın bir tarafı karanlıkken bir tarafı aydınlık gibi düşünün. Şimdi gözle bakıyoruz. Benim gözle gördüğüm, taradığım alana bakalım hemen. Gözle görüp taradığım alan da arkadaşlar aynı şekilde ben de bu alanı tarıyorum. Yani benim görebildiğim yerde baktığımda benim sağ tarafım aydınlık, sol tarafımsa karanlık olması gerekiyor. Şöyle hemen çizelim. Baktığım alanda bir yuvarlak olarak, küre olarak düşünelim. Benim buradan sol tarafı, sağ tarafım aydınlık, sol tarafımsa karanlık olacak arkadaşlar. Sağ tarafım aydınlık, sol tarafımsa karanlık olduğunda bunu hangi şıkta görüyoruz? Bunu A şıkkında görüyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorunun cevabı da Adana diyoruz ve devam ediyoruz.
Saydam olmayan cisim noktasal K1 ve K2 ışık kaynakları ile kurulan düzenekte perde üzerindeki tam gölge alanı A1, yarı gölge alanı A2 oluyormuş arkadaşlar. K1 ışık kaynağı K2 ışık kaynağına yaklaştırılırsa A1 ve A2 alanları nasıl değişir diyor. Şimdi ilk önce bir ışınlarımızı gönderelim sırasıyla. K2 için kırmızıyı kullanalım. K1 için de yeşili kullanalım. Şimdi aralardaki farklar tam böyle biraz yakın olduğu için tam net görünmeyebilir ama ben yuvarlakları gene çizeceğim. Yeşilin olduğu alanı, kırmızının olduğu alanı da çizelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kırmızının içerisi tam gölge alanı. Kırmızı ile yeşilin kaldığı alan ise yarı gölge alanını oluşturuyor arkadaşlar. Biz tam gölgenin alanına A1 dedik. Yani içerideki alana. Yarı gölgenin alanına ise A2 diyoruz. Baktığımızda diyor ki K1 kaynağını yaklaştırırsak. Şimdi K1 kaynağını arkadaşlar K2 kaynağına yaklaştırılması demek. Şöyle maviyle çizelim yeni şeklimizi. Şu noktayı almamız demek. Bu noktayı alırsak hemen bir uzantı gösterelim bir tane. Gördüğünüz gibi alan genişliyor. Yani yukarıya doğru çıkıyor. Şu şekilde. Yani içerideki alan büyüyor arkadaşlar. İçerideki alan hangisiydi? Hemen yeşille aldığımız alan tam gölgenin alanı. O zaman ne olacak? Tam gölgenin yani A1'in alanı ne olacak? Artacak arkadaşlar. A1'in alanını arttığını söyleyebiliriz. Şimdi A2 alanı, şimdi A1'in alanı arttıysa otomatikman A2'nin alanı değişmiyor. Sabit kalıyor. O zaman hemen şöyle çizelim içeriği. Alan büyüdü arkadaşlar. İçeriye doğru daha fazla yer kaplamaya başladı. Daha fazla yer kaplayınca ne olacak? A2'nin alanı da otomatikman düşecek. A1'in arttığı, A2'nin azaldığı şık Ceyhan diyoruz. Devam edelim. Şekildeki küre üzerine paralel silindirik ışın demeti düşürülüyor. Gözlemci küreyi hangi seçenekteki gibi görür? Şimdi önceliğimiz hemen ışın düştüğü kısmı şöyle bir yan çizelim. Gördüğümüz gibi şu alanı aydınlatacak arkadaşlar ışık. Bizim gördüğümüz alanı da yeşille çizelim. Şöyle bizim gördüğümüz alanda tam merkezden, çünkü merkezin karşı tarafını göremiyorum. Yani ışık oraya ulaşmıyor. Neden? Doğrusal olduğu için. Benim gördüğüm alansa arkadaşlar şu kısım. Ben bakıyorum ki bu kısma aydınlık geliyor ama aşağıda siyahla çizdiğim kısma herhangi bir ışık vurmadığı için şu alana herhangi bir ışık vurmadığı için karanlık olacak. Peki ben baktığımda kürenin yukarısına aydınlık, alt kısmını ise karanlık göreceğim. Bunu hangi şıkta görebilirim diye baktığımda A şıkkında görebilirim bunu.
Yani kürenin, hocam peki derseniz niye aşağısı böyle eğri bir şekilde çiziliyor? Eğri şekilde çizilmesinin arkadaşlar sebebi 3 boyutlu gösterim. 3 boyutlu gösterim olduğu için bu aşağı kısım karanlık olarak gözüküyor. Tek sebebi 3 boyutlu gösterilmesinden dolayı aşağı doğru bir hilal doğru şeklinde çiziliyor.